Kolay çözüm nedir? Kimindir? Hangi kanaldır? Niye tutmadı? Kimin? Bu soruların hepsine bu videoda kısaca cevap vereceğim. iki bin yirmi altının ilk videosunu böyle çekmek ben de istemezdim ama gerçekten kanal kaybı yaşadım. Nasıl mı? Aga, ben Kral Stars kanalı benim ana kanalım. Yani ben bu kanalı yaşatmaya çalışıyorum. Profil simgesini her gün değiştirmeye çalışıyorum. Her gün farklı bir şey yapmaya çalışıyorum. Bir yerde bunu uyumluyum ama kimse sevmiyor. Şu an Stick War Legacy şeyi yaptım ama bu da iki üç güne değişecek ya da bugün iki üç dakika sonra da bile değişebilir buradan sonra. Kanka bu durumda bana destek olmanızı istiyorum. Benim bayağı bir abonem var. Şu an hepsi videoya çıkıyor. Ama burada kolay çözüm diye bir şey var. Bu kanal kim? Aga bu kanal benim öz kanalım. Yani ikinci kanalım. Benim bir sürü kanalım oldu. Bunu tutacağını düşünüyorum. Burada ders videoları hakkında bilgi vereceğim. Kamp yapıyorum burada Tonguç gibi. Ama ilk videodan insanların ders değil oyun gibi bağımlılıkları olduğunu öğrendim. Bu kanal tutmadı. Profil simgesi falan her şey hazırdı zaten. Şu an bir böyle hazırdan şimdi geçici olarak profil simgesi koydum. Zaten tutacak diye düşündüm ama tutmadı. Bu kanal iki üç güne gidecek. Hatta bir tane short videosu yayınladım. Resim videosu yayınladım. Ama yine tutmadı. Kanal gitti arkadaşlar. Bugün bu kanal kapanacak. Bir daha da geri dönmeyecek. Kanalın yerine başka bir kanal gelecek mi bilmiyorum. Yan platform açmak bizim zaten hayallerimizden biri bu şey, e, Kral Stars olarak ama yine de hmm, yapamıyoruz yani. Kanal şu an batıyor. Ben video yayınlamaya çalışıyorum ama yine de hiçbir video tutmamak için elinden geleni yapıyor. Bakın son ne yayınlamışım? Netherite mızrak. yüz yirmi dört görüntülenme ne? Bir like iki yorum. Aga o like'ın yüz yirmi dört olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Aga bir, bir sürü video yayınladım. Bu da şimdi telif hakkı olacak ama yani bu belki tuttu. Tutan videolar oluyor tabi ama Stick War tutmadı zaten. Stick War iki videodan ibaret. O yüzden Stick War Legacy'yi direkt başlamadan bitirmek istedim. Bakın böyle videolar, bakın bakın video dediğiniz. Al. Ben iki saat uğraşıp bir de İngilizce yazıyorum zaten. Çünkü Minecraft daha çok İngilizcelere hitap eden bir oyun. Bu video bir saniye. Aga fragman bile yayınladık lan. Şu fragman lan. Şu fragman. Al. Aga Minecraft Survival ama niye yenisi gelmedi? Artık bitti aga. Minecraft bitti benim için. Minecraft kariyerim bitti. Minecraft'ın son ve son videosu. Aga. Demek istemiyorum ben. Minecraft'ın son videosu oldu. Bunu demek istemiyorum. Diyemiyorum. Aga az önce yeni bir Brawl Stars videosu çekecektim ama yayınladığım gibi tutmadığı için sildim. Aga ben yedi yıl önce falan Akvaryum serisine başladım. yüz on beş görüntülenmeye sınırlandı. Ben bu seriyi başlamadan bitirsem bilmiyorum. Bazı insanlar diyor ama aga o uzay serisine comeback attım.